Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size WePlay üzerinden cihaz banı yediyseniz cihaz banını nasıl kaldırabilirsiniz onu göstereceğim size. Cihaz banını kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Oyuna eskisi gibi girebilirsiniz ve birçok hesaptan girebilirsiniz. Ama ban yemiş hesaplarınızı unutun. Ban yemiş hesaplarınızı kurtaramazsınız arkadaşlar. Sadece oyuna yeniden giriş yapabilirsiniz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bize lazım olan uygulama. Uygulamaya geçmeden önce kanala abone olup like atar mısınız be kanka? Atmıyorsunuz kanka, bir sürü işinize yarayan video çekiyorum. Hiçbiriniz like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ya kanka aşağıya kaydır. Bir dakika ya. Bir dakika kanka, tamam. Hadi bakalım geçelim videomuza. Şimdi arkadaşlar Play Store'ya giriyorsunuz. Burada çoklu hesaplar çift alan. Zaten buraya geldiğiniz zaman çoklu hesap yazdığınız anda aşağıya kaydırdığınızda bu işareti göreceksiniz. Yani sonsuzluk işareti. Üstüne bastığınız zaman bunu yükleyeceksiniz. Bu yüklensin, ben kaydı tekrardan açıyorum. Zaten hemen yükleniyor. Görmüş olduğunuz gibi yüklendi arkadaşlar şu anda. Aç diyorsunuz. Burada izin istiyor arkadaşlar sizden. İzni veriyorsunuz. Şimdi buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar artı tuşuna basacaksınız. WePlay'i ekleyeceksiniz. Şimdi ekleniyor diyor. Reklam verecek büyük ihtimal. Vermedi. Şimdi arkadaşlar ban yemiş olduğunuz Facebook hesabı, Google hesabı, ne bileyim başka bir hesap. O hesaptan bir kere çıkış yapın. Çıkış yapın, başka bir hesaba giriş yapın. Veya yeni bir hesap oluşturun. O şekilde Facebook'a giriş yapın. Ondan sonra buradan gösterdiğim uygulama üzerinden açtığınız zaman burada Facebook girişi diyor arkadaşlar. Facebook girişine tıklıyorsunuz. Facebook girişine tıkladığınız zaman burada Facebook sizden cep telefon numarası ve şifre istiyor. Yani ban yememiş olduğunuz hesap. Onun telefon numarasını, işte şifresini yazacaksınız. Giriş yap diyeceksiniz. Ve bu sayede oyuna gerçekten giriş yapacaksınız arkadaşlar. Bana inanın. Gerçekten ben de daha önce böyle bir sorun yaşamıştım. Çözümünü biliyordum. Çözümünü biliyordum yani. Çözümün üstesinden geldim. Böyle yaparsanız arkadaşlar hesabınıza girebilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Denemekten zarar gelmez. Mutlaka sonuç alacağınızdan eminim. Sonuç alırsanız yorumlara gelip güvence açısından işte sonuç aldım, başarılıydı, ne bileyim bir kalp koyarsınız, bir şey yaparsınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Çözüm bu kadar basit arkadaşlar. Unutmayın, ban yediğiniz hesabı kurtaramazsınız. Ama cihaz banı yediyseniz cihaz banını bu şekilde kaldırabilirsiniz. Ve her giriş yapacağınızda arkadaşlar, her giriş yapacağınızda geliyoruz çoklu hesaplar uygulamamıza.
Weplay'in üstüne tıklıyoruz. Buradan açılıyor. Buradan girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Her giriş yapışımızda buradan giriş yapıyoruz. Yani dediğim gibi bu kadar basit. İşlem bu arada bir iki dakika bekletiyor. Açılmayacak diye hemen vazgeçmeyin. Bir iki dakika bekledikten sonra açabiliyorsunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.